Rusya'da hangi Türk toplulukları yaşıyor? Gelin hep beraber bakalım. Tarih boyunca geniş coğrafyalara yayılan Türkler bugün Rusya'nın dört bir yanında kültürlerini yaşatmaya devam ediyor. İşte o topluluklar. 1. Tatarlar. Rusya'nın en büyük Türk topluluğu. Kazan Tatarları. Zengin edebiyatı, mutfağı ve İslam kültürleriyle tanınıyor. 2. Başkurtlar. Ural Dağları'nın eteklerinde yaşayan Başkurtlar müzikleri ve gelenekleriyle dikkat çekiyor. 3. Yakutlar. Dünyanın en soğuk yerlerinden biri olan Sibirya'da Yakut Türkleri hem hayatta kalıyor hem de eşsiz kültürlerini yaşatıyor. 4. Tuvalar. Şaman geleneklerini sürdüren Tuva Türkleri Bozkır'ın ruhunu şarkılarında taşıyor. 5. Çuvaşlar. Hristiyan Türk topluluğu olan Çuvaşlar kendilerine özgü dilleri ve renkli festivalleriyle Rusya mozaiğinin bir parçası. Türklerin bu coğrafyadaki izleri tarihimizin ne kadar derin köklere sahip olduğunu gösteriyor.